Merhaba arkadaşlar, 13 Şubat Perşembe Güney Afrika yarış programını değerlendirmeye çalışacağım. Turffontein programı 8 koşunun tamamını aldı TJK. Son günlerde genelde olduğu gibi alıyor Güney Afrika programlarını. Daha önce 7 koşuyu veya 9 koşuyu alıyordu ama son günlerde olduğu gibi programı alıyor. Birinci koşuyla birinci dörtlü ganyan başlayacak. Altılı ganyanda üçüncü koşuyla saat 14.50'de başlayacak. Birinci koşu dişlere ait maiden koşu 1000 metre çim pistte, tüm yarışlar çim pistte. Burada tabi 8 numara muhtemelen büyük favori çıkacaktır koşmuş olsaydı ama şu anda yarıştan çıktı, 8 numara koşmayacak. Dolayısıyla biraz zor bir hal aldı. Önceliğim ilk kez koşacak olan 9 numaralı Fully Committed Craig Zeki ile benim önceliğim. İyi bir ekürünün tayı. Rakipleri 2 numaralı Pantera Unkia, 10 numaralı Panning Silver yine ilk kez koşacak Sean Terry antrenörlüğündeki bir diğer safkan. Son olarak da son yarışını ölçü almadığım 1 numaralı Andy Zoya son sırada öneriyorum. Birinci koşudaki sıralamam 9, 2, 10 ve 1 oldu. İkinci koşu yedili plasende ilk ayağı yine maiden koşu 1000 metre mesafede. Burası da zorlu en azından bana göre. Burada da 5 at sizlere önereceğim. İlki 9 numaralı Tana Mary, 285 gün arası var. Ama iyi bir ekürünün safkanı. Favorim 9 oldu. Sonra 4 numaralı Old Fashioned son iki yarışı tatminkar, özellikle ikinciliği sekizinciliği de yakın araydı. Hollywood ekürüsünün safkanı. Sonra 1 numaralı Pibe Dora Muzi Yeni ile 2 numaralı It's Personal ve 3 numaralı Antonio Gaudo sırasıyla şans verdiğim safkanlar oldu ikinci koşuda. 9, 4, 1, 2, 3. Burada da 5 numara yarıştan çıktı. Üçüncü koşuya geldik. Altılı ganyanın ilk ayağı 2000 metre mesafeli handikap koşu. Gün üzerinde iki tane tekim var. Burada da 5 at yazmış olsam da birisi biraz ön planda. O da Stardom idaresindeki 4 numaralı Beynak. Bir tık önde tuttuğumu söyleyebilirim. Özellikle dörtlü ganyan için tek atılabilir. Son yarışında Maiden'la veda etti kazanarak ve çok da rahat kazandı. 1800 metrede 1.49.82 yaparak beyaz bayrak ayna yaptı hatta. Dediğim gibi uzak ara rahat kazandı. Hani banko diyemiyorum. Genelde meydandan çıktıktan sonraki yarışları Kazanma oranları düşük ama daha önceki yarışlar da çok iyi ve iyi rakiplerle koştu. İyi de bir ekürün safkanı kazanabilir. Yani potansiyeli yüksek bir safkan tekrar kazanabilir. Favorim 4 oldu. Sonra 6 numaralı Immediate Edge. O da hayatın ilk yarışını yine bugünkü jokey ile kazanmıştı. Bu pistte 1600'de 1.40.75 yaparak güzel bir sprintle kazanmıştı Mike de Kock antrenörlüğündeki 6. 4'ün ilk rakibi. Sonra 3 numaralı Diesel Shadow. 7 numaralı Casus Bella, o da son yarışını kazanarak meydandan çıktı. Son olarak da 5 numaralı Hyde Quit diyeceğim. Üçüncü koşudaki sıralamam 4, 6, 3, 7, 5. Dördüncü koşu dişilerin koşacağı handikap koşu 2000 metre mesafede. Burada çıkan bir at var mı bakıyorum, yok. Burada ilk tekim burada olacak. O da Ekürüler. 8 numaralı Greenhouse ki Ekürüsü de bir o kadar şanslı. Tüm koşularında bugünkü binicisiyle koştu 8 numara Kır Safkan. Bugün içinde Ekürü avantajıyla kazanacağını düşünüyorum. Ekürüsü de kazanabilir tabii. Dördüncü koşuda Ekürüler tek diyorum. Beşinci koşuya geldik. 1600 metrede koşulacak handikap koşuda 9 at yarışa kayıtlı. Şu anda çıkan var. Evet, 6 numaralı Safkan Red Note koşudan çıktı. Buradaki önceliğim ki burası bir apranti yarışı. Aprantilere baktım biraz, hani çok da farklı değiller. Kazanma oranı, istatistikleri çok farklı değil. Buradaki önceliğim 3 numaralı Ombudsman oldu. Favorim 3. Sonra 1 numaralı Tintamari, yani aprantisi iyi idare edebilirse muhakkak fotolayacağını düşünüyorum. 3'ün ilk rakibi 1. Son olarak da 5 numaralı Gorilla Warfare. Yine şans vereceğim bir safkan. 5. koşudaki sıralamam 3-1-5. 6. koşuya geldik. 1200 metre mesafede dişilerin koşacağı handikap koşu. Burada da 2 at yarıştan çıktı. 4 ve 7 numaralı kısraklar yarıştan çıktı. Ekürüler var. Burada bir ayrım yapmayacağım. Tabii ekürüler biraz ön planda. Yani ekürülerden biri kazanır gibi duruyor. Özellikle kırmızı veya yeşil ekürüler. Ama burada hepsi diyeceğim. Hatta yeri olanlar ekürüleri de yazsın. Hani gelirse iki misli olması açısından 6. koşuda hepsi diyorum. Burada toplam ekürüler ve çıkanları düşündüğümüzde 5 at kalıyor.
7. koşuya geldik. 1200 metre mesafeli dişilerin koşacağı handikap koşu. Burada da bir diğer tekim Matsunyane idaresindeki 5 numaralı Festinity Philly olacak. Son yarışları gayet tatminkar. Bugün içinde rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Tabii 4 numarada çok iyi. Son iki yarışını kazandı. Ondan önce de 2-2. Derece olarak baktığımda, hani koşu olarak baktığımda Avrupa orijinli Fastnet Rock orijinli 5 numaranın kazanmasını bekliyorum. Ki son günlerde çok formda Reed Gemont ekürüsü. Ve tek deyip son koşuya geçiyorum. Son koşu 17.45'te başlıyor. Yine bir apranti koşusu. Dişilerin koşacağı handikap koşuda buradan çıkan at yok. 4 at değerlendirmemi aldım. Yine tabii aprantilerin performansı çok önem arz ediyor burada. Önceliğim 5 numaralı Hurlam oldu Takayla. Sonra 3 numaralı There She Goes. 1 numaralı My One and Only ve 9 numaralı Twice as Wild sürprize önereceğim safkan. 8. koşudaki sıralamamda 5, 3, 1 ve 9 oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere.